Sevgili Tamer Levent,
Sevgili Nurduran Duman,
konuşmanın sanatı olur mu? Konuşma sanatı desek.
konuşma sanatı esasında ders konusu ama konservatuvarlarda sadece. <laughs> Tiyatro bölümü, tiyatro bölümlerinde ders konusu. Belki işte televizyon, radyo, televizyon gibi alanlarda çalışan kişilerin de aldığı bir e, konuşma eğitimi var.
Bir de kitaplar var.
Ama onun dışında
İlgililer, meraklılar okusun diye kitapları var ama yani
ama sanki bu hani tüm toplumun e, bilmediği, tüm topluma mal olmamış bir değer gibi. Yani şimdi hani nasıl sanat deyince insanlar sadece resim, heykel, tiyatro, müzik, mimarlık, sinema, fotoğraf ve sporu anlıyorsa ve kimisi de diyor ki ya benim onlara yeteneğim yok, ben onlardan anlamam diyor filan. Ee, o zaman konuşmak da sanki sadece bu alanlarla ilgilenenlerin e, ya da kendi kendine bazı ilgileri olanların ilgileneceği bir şeymiş. Genelde konuşmaya gerek yok yani. Değil mi? Az konuşursun, az öz konuşursun. Günde iki tane laf.
az öz konuşmak, herhalde az öz konuşmak sanattır. Yani sanatın içine girer de yani <laughs>
Evet. Ama toplum bunu farklı anlıyor. Az konuş, öz konuş diyor. Peki nasıl konuşacaksın az konuşup öz konuşup? Bunun için müthiş bir kelime dağarcığın olması lazım bir kere, değil mi? Yani mesela İngilizce için denir ki öğrenmesi çok kolaydır başlangıçta. Ama öğrendikçe İngilizce zorlaşır. Neden? Çünkü her durumun, her davranışın belki farklı farklı kelimelerle ifade edilmesi söz konusu İngilizce'de. Yani insan, yani bütün,
bütün dillerde öyle. Yani değil mi? Hangi dilin içine daha derinlikli girersen o durumu daha iyi anlatacak bir sözcük vardır. Başka bir sözcük yani.
ama İngilizce'de kelime haznesi çok geniş, çok fazla. Yani işte hüzünlü olmanın bile altı yedi ke- değişik kelimeyle ifade edilebilme hali var. Neye göre hüzünlüsün? Neye göre değilsin? Efendim, efendim e, yaratıcı olmak ve e, sıra dışı olmak için mesela kullanılan kelimeler, bir sürü kelime var yani. Şimdi halbuki bizde kelime haznesi çok sınırlı değil mi?
Aslında çok geniş de e, onu gidip oradan almıyoruz.
Evet.
Çok az, çok çok sözcük var. Ben özellikle e, yazdığım şiirlerde en az bir tane çok kullanılmamış, yani Türk çok kullanılmayan ve kullanılmamış ama Türkçe olan sözcük seçip koyuyorum. Bunu böyle bir yöntem olarak benimsedim. Bildiğin Türkçe sözlüğümüzde var.
Bravo.
Mesela alaz diye bir sözcük hiç duymuş, duymuş muydunuz alaz?
Ama
Alazı bilirsiniz.
evet evet biliyorum.
Bir, bir şiirimde kullandığım için bir okurum mesela oğlunun adını Alaz koymuş.
Çok güzel.
Tanımadığım biri ama okur. E, hamileyken e, Ardahan'da bir pencerede kar böyle pencere boyuna kadar çıkmış dışarıda.
Evet.
Benim şiir kitabını okurken bu şiirde Alaz sözcüğünü rastlayınca karnındaki çocuğuna o anda o adı koymaya karar veriyor.
Çok güzel bir hikaye bu Nurcuğum, Nurdurancığım. Ee, ben de şunu diyecektim. Yani şimdi bize bizde o kadar kelime var ama bu kelimeleri bilmeyen de çok. Çünkü az az lafla konuşuyoruz. Mesela e, bir toplumun ne kadar gelişmiş olduğunu anlayabilmek için o toplumda ne kadar çok kelime kullanıldığını e, saymak lazım.
İfadenin çeşitliliği değil mi?
Eğer, evet, ifadenin çeşitliliği. Eğer insanlar kendilerini ifade ederken düşüncede, kafasında bir sürü şey var fakat bir tek kelime seçiyor ve o kelime de maalesef onun düşündüklerini aktarmıyor. Değil mi? Ama onu söyleyiveriyor. Onu söylediği zaman karşısındaki de onun düşüncesi ve bu düşüncesini kullan, ifade etmek kullandığı bu sözcük üzerinden onu yargılamaya başlıyor. O zaman ne başlıyor? İletişimsizlik başlıyor.
İletişim sanatı sekteye uğruyor orada. Artık her şeye sanat diyoruz ya.
İletişim sanatı, tabii tabii her şey sanat. Yani eğer bunlar sanat değilse o zaman o toplumda bir sorun var demektir zaten. Bunlar sanat olarak algılanmıyorsa o toplumda bir sorun var demektir, değil mi? Bir,
Bütün dünya toplumunda var galiba şu ara bu, bu sorun.
var ama mesela Rönesans geçirmiş toplumlar en azından e, İkinci Dünya Savaşı sonuna kadar e, bunun etkisi altında kaldılar. Demokrasi kavramı yani bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimiyle başlayan ve demokrasinin bir yaşama biçimi, bir yaşama sistemi olması ideali hayata geçirilmek istendiğinde orada söz konusu olan her insanın bir sanat eseri olarak kendisini geliştirmiş olması gerekiyor. Çünkü demokrasi ne diyor? Her insan kendi kendini yönetebilir bir dünyaya gelmelidir.
Her insanın kendi kendini yönetebilir bir düzeye gelmesi için yemek yemesi, tuvalete gitmesi, uyuması ve kalkması değil yani. Başkalarıyla ilişkileri, konuşmaları, iletişimi, çalışması, işini severek yapması, başarılı olmayı hedeflemesi, başkalarını kıskanmaması, başarıyı ortak düşünce olarak kabul edip e, onu yönlendirmesi, onu onu teşvik etmesi, e, kendini eleştirebilmesi, öz eleştiri dediğimiz, kendi kendini eleştirebilmesi, kendinin farkına varması, e, kendinin neden gelişemiyor olduğunu bu farkındalık sırasında anlayabilmesi ve kendini ifade etmek için senin de dediğin gibi. Çünkü ben neyi nasıl ifade edersem karşımdakiyle nasıl anlaşabilirim diye insanın bir sorumluluk duyması lazım, değil mi? Bu çok iyi bir e, tuval üzerine çok iyi bir resim yapmak kadar aynı şey. Kendini ifade edecek sözcükleri bulup kendini beyninden geçeni doğru ifade etmek. Bazen de beyninden geçeni saklamak istersin. Strateji yaparsın belki. Ama bunun içinde ilgi uyandıracak ya da senin düşüncene onu yaklaştıracak e, ipuçları verebilirsin. Espri yapabilirsin. Mizahla yaklaşabilirsin. Bunlar hepsi konuşma sanatı. Sonra konuyu ciddiye getirirsin. Sonra dünya örneklerinden bahsedersin. Sonra bu örneklerin pratikte nasıl kullanılabileceğine dair renkli bir örnek bulup onun üzerinden bir e, anlatıda bulunup ya da bir fıkra anlatabilirsin. Değil mi? Bunlar hepsi konuşma sanatı var. Yani sadece şimdi eğer insan karşısındakilerle iyi iletişim kurmayı kendisine bir görev, bir sorun olarak görürse o zaman sadece kelime eksikliği, kelime haznesinin darlığı değil. Bir de bunlar var.
Evet, tutum. O tutumun, o tutumun karşı tarafa değer vermesi.
Değil mi? Evet, değer vermek var. Karşı tarafı e, insanların en büyük korkusu neymiş biliyor musun? Yanlış anlaşılma.
Onay, yanlış anlaşılma. Ben onay, onay görmemek gibi biliyordum ama yanlış anlaşılmak da korkutucu.
Yanlış anlaşılınca onay görmüyor.
Yani.
Değil mi? Ama
Bir de şey eklemek istiyorum. E, masalların mesela amacı, e, en azından Türk masallarının şey, kahvehanelerde anlatılıp hani hata yapan ya da hata da değil, yanlış yapan genç üstüne hem alınsın ama bir yandan da gururu incinmesin diye bildiğiniz sosyolojik açıdan kullanılmış o metinler, masallar.
masallar zamanın draması. O zamanın draması. Çok güzel bir örnek.
Hem gururunu kırmıyorsun ama dersini de veriyorsun.
Çünkü Ben mesela Erzurum Devlet Tiyatrosu'nda e, zannediyorum Bilge Hanım e, vefat etti ama Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi profesörüydü. Onun yaptığı bir araştırmadan yararlanmıştım. Erzurum Halk Masalları. O kadar hoş ve önemli bir kitaptı. O kitaptan yola çıkarak biz bir oyun yazdık. Ve o oyunda tamamen bunu anlattık. Senin dediğin. Yani kadınlar mesela evde buluşuyorlar. Kocaları şeye gidiyor, kahveye gidiyor o zamanlar. Televizyon falan hiçbir şey yok. Telefon yok, hiçbir şey yok. Radyo yok. Kadınlar evde buluşuyorlar. Erişte kesiyorlar birlikte. Ve o erişteyi paylaşıyorlar evde. O erişte keserken mesela kadının birisinin kocasıyla sorunu olduğunu biliyorlar, değil mi? Oradaki bir kadın bununla, onun sorunuyla ilgili bir masal buluyor ve onu anlatıyor.
O an uydurabilir bile.
Kadın uydurabilir. Kadın oradaki kadının yerine kendini koyuyor, empati oluyor. Ve diyor ki, aa, o kadın bunu yaptıysa ben de öyle yapayım. Bakın bunlar e, yaşam eğitimi, eğitim sanatı bunlar esas. Yani kafasına vurmadan, ezber yaptırmadan kendinde var olan malzemeyi farkındalık içerisinde nasıl kullanabileceğini açığa çıkartmak.
Konuşma sanatını da araç, araç olarak kullanıyorlar tabii burada.
Masal, tabii masal anlatmak konuşma sanatı işte. Ama içi drama yüklü.
Evet.
Evet.
Ne, ne diyoruz peki?
Ben zannediyorum ne diyoruz? Konuşmak sanattır. Sanata.
Sanata evet.
Evet.